Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Shiba Coin'de yakım oranı artmaya devam ediyor. Ancak bir sorun var. 0,01 dolar Shiba için hayal mi oluyor? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Dogecoin'den esinlenen Shiba Inu token'ı son zamanlarda %50 büyümeyi aştığını bildiren önemli yakım oranı nedeniyle kripto piyasasının merceği altında. Ancak bu artışa rağmen yakılan hacim genel olarak önemsiz olması nedeniyle token'ın değeri üzerindeki etki ihmal edilebilir düzeyde kalmaktadır. Yakım, kripto para piyasasında tokenları dolaşımdan kalıcı olarak kaldırmak, böylece toplam arzı azaltmak ve potansiyel olarak kalan tokenların kıtlığını arttırmak için kullanılan bir mekanizmadır. Bu durum teorik olarak bir token'ın fiyatını arttırsa bile büyük ölçüde yakılan tokenların hacmine bağlıdır. Meme coin'in yakım oranı kayda değer bir artış göstermiş olsa da yakılan miktar dolaşımdaki toplam SHIB arzına kıyasla önemsizdir. Dahası veriler traderların yakım adreslerinde önemli miktarlar sağlamadığını göstermektedir. Bu da mevcut yakım oranının SHIB'in değeri üzerinde herhangi bir etkiye sahip olma ihtimalinin düşük olduğu sonucuna yol açmaktadır. Fiyat açısından bakıldığında Shiba Inu'nun durumu endişe vericidir. Ağ aktivitesindeki artışa rağmen SHIB fiyat sıçramasını katalize edecek bir alım gücü kaynağı bulamadı. Token şu anda 6.08 dolar civarında seyrediyor ve konsolidasyon durumunda kalıyor. Önemli bir alım gücünün olmaması ve yakılan miktarın önemsiz olması SHIB için olası bir fiyat artışını engelleyebilir. Herhangi bir önemli fiyat hareketi için satın alma gücünde büyük bir artışla birlikte token yakımında önemli bir artış gerekecektir. SHIB topluluğu token'ın bu yılın başlarında büyük fiyat artışları gören ilham token'ı Dogecoin'in yolunu izleyeceğini uzun zamandır tahmin ediyordu ve öyle de oldu. Sadece herkesin beklediği şekilde değil. Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.